Of. Ya Şevket ne yapıyorsun abi orada hadi.
Hasret gidiyorum kardeşim. Ne yaptın? Zehra ile barıştın mı?
Ha barıştım.
Hadi be.
Ya neye bakıyorsun Şevket?
Hı. E kardeşim biz nereye gidiyoruz pardon?
Ne bileyim oğlum hadi yürü gidelim ya.
Ya yerimiz yok, yurdumuz yok ya Allah aşkına ya. Şu müştemilatımızda ne güzel günlerimiz vardı. Sıcacıktı, içeride uzanıyorduk, muhabbetimizi yapıyorduk, çayımızı koyup içiyorduk. Hazır Hale Hanım da Ünsal komiserin yanına dönüyor. Ya bırak işte zemini atmışız ya, dönelim müştemilatımıza, sıcak sıcak takılalım ya.
Hay Allah'ım ya Rabbim be. Müştemilat dedim başka bir şey demedin ya. Ne müştemilatmış birader ben anlamadım. Ne demek lan müştemilat anlamını biliyor musun?
Müştemilat, küçük, huzurlu, hasret kokan yuva demek. Malikanenin küçüğü.
Sus lan sus geri zekalı. Püh, Allah belanı vermesin. Yürü. Az bir şey ağırdan sat kendini ağırdan.
Ne ağırdan satacağım. Belim tutuldu. Belim tahtada uyuyoruz kaç gündür ya.
Yürü.
Allah Allah ya.
Seval mi? Nasıl yani?
Of evet. Seval. Seval kesin Ziya Hoca'dan hoşlanıyor senin.
Aa saçmalama. Seval Ziya Hoca'dan mı hoşlanıyormuş? Ey Allah. Bana bak. Sakın bu Seval Ziya Hoca'nın aklını çelmiş olmasın. Ya onun yüzünden vazgeçerse sahte evlilikten?
Olmaz öyle şey canım. Olur mu? Olmaz. Yapmaz Ziya Hoca bana öyle bir şey.
Vallahi bilmiyorum Zehra. Yani sonuçta Ziya Hoca da bir insan ve onun da duyguları var. Aman Allah'ım. Ya seninle sahte evlilik yaparken başka birine aşık olursa?
Olmaz Selin, niye olsun? Olmamalı yani. Dedeme ne derim ben sonra? Of Selin ben ne yapacağım ya? Zaten Ziya Hoca kırgın bana. Konuşmuyor benimle. Kaç kere konuşmaya çalıştım. Selin, bence bitti bu iş.
Zehracığım, az önce birazcık düşüneceğim dedi demedin mi sen bana?
Hı, dedim.
Ee tamam işte. Yani bitirmiş olsa düşüneceğim der miydi? Demezdi. Sen onu bırak da Ziya Hoca'nın yüzüğünü gördün mü, çıkarmış mı?
Kaç kere bakmaya çalıştım eline. Her seferinde cebine soktu. Göremedim ki yüzük duruyor mu durmuyor mu? Of Selin.
Of.
Ne oldu, yüzün gülüyor. Geldik Maviş'in oraya, hadi iyisin. He Allah.
Hocam.
Ha.
Nasılsınız hocam?
İyiyim Erol Efendi, siz nasılsınız?
İyiyiz hocam. Size duacıyız hocam.
Estağfurullah. Enişte nasıl oldu?
Şu anda daha iyi hocam. Siz gittikten sonra yemek bile yedi. Hatta kalkıp odada yürüdü bile hocam.
Hı.
Herkes size dua ediyor hocam.
Ee, estağfurullah, estağfurullah. Hadi görüşürüz Erol Efendi.
Görüşürüz hocam. İyi günler hocam.
Kardeşim sen ne o içinden bir şey mi okudun da adam düzeldi lan?
Şevket sana var ya şimdi buradan elimin tersiyle bir okurum.
Okusana be, belki düzelirim lan.
Senin okunacak halin mi var lan? Nasıl düzelirsin sen? Yürü hadi yürü.
Anneciğim, anneciğim abim yaşıyormuş. Polis de onu arıyormuş. Ben biliyordum. Biliyordum annem.
Canım çok sevindim. İnşallah tez zamanda abine kavuşursun canım.
Allah Allah, bu kız niye bu kadar sevinçli ki ya? Neyse boş ver, sevinçli olsun. Bana afra tafra yapmasın da. Her seferinde garip bir şekilde karşıma çıkıyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seval Hanım ya.
Bir şey içer misiniz?
Evet, iki çay alırız biz.
İki çay.
Ağzını kapat ağzını.
Ferruh, babam bizi buraya niye topladı acaba?
Vallahi hiçbir fikrim yok Tülin.
Olsa şaşarım. Melis, sen biliyor musun? Deden neden topladı bizi buraya?
Ay ben nereden bileyim anne?
Ay sen de gittikçe babana benzemeye başladın Melis.
Çok mu merak ettiniz sizi buraya niye topladığımı?
Evet.
Ziya Hoca'ya hepimiz haksızlık ettik. Sadece Zehra değil, hepimiz. Onu yalancı yerine koyduk. Bir din adamını yalancılıkla suçlamak ayıp ve günah. Ondan tek tek özür dileyeceğiz.
Ne münasebet. Niçin özür dileyecekmişiz? Yani karısıyım diye çıktı geldi kadın. Ziya Hoca ile baş başa çektirdiği fotoğrafları gönderdi hepimize. Nereden bilelim?
Evet yani dede. Bence de özür dilenecek hiçbir şey yok.
Ben ölürüm de özür mözür dilemem. Ama abarttınız, ne yaptık ki canım?
Zehra sana inanamıyorum ya. Yani şu bizi düşürdüğün hale bak. Biz şimdi gidip bir tane mahalle hocasının ayaklarına mı kapanacağız? Özür mü dileyeceğiz yani?
Vallahi ben ölürüm de özür dilemem. Aa, abarttınız ama. Ne yaptık ki canım?
Ne mi yaptınız? Adamın gururuyla oynadınız, daha ne yapacaksınız?
Sen niye sustun o zaman Zehra? Niye savunmadın Ziya Hoca'yı? Yani biz sana iyilik olsun diye tavır yaptık. Ha, bilseydim ben ağzımı açmazdım.
Evet Zehra, biz ne yaptıysak senin iyiliğin için yaptık. Arkanda durduk diye bize böyle mi teşekkür ediyorsun ha? Böyle bağırarak mı teşekkür ediyorsun?
Ben bağırmıyorum abla, sen bana bağırıyorsun şu anda.
Ne? Ben mi bağırıyorum?
Evet, sen bağırıyorsun.
Aa Zehra, asıl sen bağırıyorsun. Ya bir şey söylesene Ferro.
Hayır, sen bana niye bağırıyorsun Tülin?
Ay ben sana bağırmıyorum.
Ay sakin ol anne ya.
Bağırma annene Melis.
Susun! Hepiniz özür dileyeceksiniz.
Ben özür müzür dilemem.
Sen de özür dileyeceksin. Çatal bacak.
Cengiz. Bu mu lan?
Budur abi.
Hepsi bu mu oğlum?
Hepsi bu abi.
Yalnız hepsi bu mu derken hepsi bu, evet. Buyum. Buyum ben. Hepsi bu.
Öyle elini ayağına konuşma bakayım bana.
Ağzımla konuşuyorum ama.
Rüştünü ispat ettin mi oğlum sen?
Tabii ki efendim ettim, evet.
Bu yaştan sonra bana çoluğa çocuğa hırsızlık yaptırıyor demesinler.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey gelmez. Zaten ben piyasada bayağıdır varım yani.
Ne işler yaptın anlat bakayım.
Onu anlatamam. Prensibim öyle değil. Gerçekten ben işi yaparım, unuturum.
Çalabilecek misin lan tabloyu?
Efendim tabii ki çalarım ya. Birinciyim diyorum ya piyasada. Gerçekten çalarım ama şeyi konuşsak, e, fiyatı ben prensip olarak önceden konuşuyorum. Konuşabilir miyiz?
<laughs> Üç kuruşluk adamdan özür dileyecekmişim ha. Böyle saçma şey mi olur?
Ay yeter anne ya. Amma taktın şu adama. Bırak. Evlenirlerse evlensinler. Hem sen yapacağını yapmadın mı? Ayırdın onları.
Ne dedin sen? Ne yapmışım ben ha? Ne yapmışım?
Anne, bırak artık oyun oynamayı ya. Bırak.
Yasemin.
Efendim anneciğim.
Bir bakar mısın? Kızım, şunları Melis'in odasına bıraksana.
Melis'in mi? Ay bunlara değince gıcıklık falan bulaşmasın bana.
Yasemin, işim var, hadi. Yere sürme, dikkat et. Tamam.
Çağatay'la birlik olup o Aysel denen kadını tuttuğunuzu biliyorum anne. Ziya Hoca'ya tuzak kurdunuz.
Yalan. Kim söyledi sana bunu ha? Kim söyledi?
Telefonla konuşurken duydum seni.
Yanlış duymuşsun. Sen küçükken orta kulak iltihabı geçirmiştin. Belli ki arıza kalmış sende.
Anne saçmalama. Ne duyduğumu gayet iyi biliyorum, tamam mı? Ayrıca o fotoğrafları da gördüm.
Hangi fotoğraf? Hayal görmüş olmalısın.
Çağatay'ın herkese dağıttığı fotoğraflar. İkna oldun mu? Komik duruma düşüyorsun.
Ha, sen gizli gizli benim telefonumu mu karıştırıyorsun ha?
Kolumu bırak anne ya, canımı acıtıyorsun.
Bana bak, kimseye bir şey söylemeyeceksin. Ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum. Şu evdeki hizmetleri bile dedem bizden daha fazla kıymet veriyor. Farkında değil misin? Sen de torunusun ama varsa yoksa Zehra.
Tamam anne. Benim kimseye bir şey söyleyeceğim yok, tamam mı? Yasemin! Ne yapıyorsun sen burada? Bizi mi dinliyordun yoksa?
Ben şey... Yani... Elbiselerinizi getirmiştim. Dinlemedim sizi, bir şey duymadım.
Bak şekerim. Bir insan ne çekerse ya dilinden ya da merakından çekermiş. Ama sen ne ailene ne de kendine zarar gelmesini istemeyecek kadar akıllı bir kızsın. Bu devirde ekmek parası kolay kazanılmıyor.